Tekrar hoş geldiniz.
Tekrar Allah hayırlı etsin.
Yani gönderdi ya sen şeye.
Allah hayırlı etsin.
Niye geldi ben onu anlamadım.
Rabbim daha iyisini nasip etsin abi.
Sigaran getirdi mi? Yok. Ne değil mi? Söyledi geldi o zaman.
Güzel, hoş geldiniz.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sağ olasın. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Buyurun oturun siz. Abi tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayağınıza sağlık.
Harun Bey, Allah hayırlı uğurlu etsin. Rabbim utandırmasın. Tabii Keban güzel bir ilçemiz. Keban'ın her yerinin farklı bir güzelliği var. Siz de Atapark'ı hem güzelleştirdiniz hem de hem Keban'ın hem Elazığ'ın hem bölgenin turizmini açtığınız için teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Eyvallah. Allah razı olsun. Biz teşekkür ederiz. Sizin ayaklarınıza sağlık.
Rabbim yapmış olduğunuz emekleri boşuna vermesin.
Amin. Cümlesini bizlerin de hocam.
Turizm bölgesi olduğumuzdan dolayı ne kadar farklı farklı işletmeler açıldığı zaman hem Keban'ın tanıtımına hem bölgenin tanıtımına bu çok ciddi anlamda katkı sağlıyor.
Tabii Keban'a bu... Aynen, aynen, aynen. Allah razı olsun hocam. Siz hani ilk günden beri bizim destekçimizsiniz.
Allah razı olsun.
Yani müdürüm sağ olsun.
Eyvallah.
Keban halkı hepsi de elinden geleni yapmaya çalıştı. Hepsinden de Allah razı olsun.
Biz de Keban Derneği olarak hem ziyaretine geldik, hem hayırlı olsuna geldik.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Hem de bize düşen bir görev varsa başın üstüne.
Allah razı olsun abi.
İnşallah dernek olarak, işletmeler olarak Keban'ımızın daha iyi bir yere gelmesi için hem turizm potansiyeli olsun hem de diğer sektörlerde olsun.
Eyvallah. Allah razı olsun.
İnşallah el birliğiyle daha iyi yerlere gelebilecek potansiyelimiz var.
İnşallah.
Önemli olan potansiyeli en iyi şekilde değerlendirmek.
Zamanla çok teşekkürler. İlk günden beri zaten destekçimizsiniz. Keban halkı da hepsi de hani bize olumsuz bir şey olmadı.
Allah razı olsun.
Allah'ın izniyle bu saatten sonra da hepsi destekçimiz olur. Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık tekrardan.
Eyvallah.
Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum.
Amin.
Allah utandırmasın.
Sağ olun.
Size şöyle bir hem hediye verelim hem de Rabbi Yesir ve Retesir, Rabbi Temim bir hayır.
Allah razı olsun. Niye zahmet ettiniz? Amin.
Rabbim işlerinizi kolaylaştırsın.
Amin. Amin. Teşekkür ederim.
Zorlaştırmasın.
Zorlaştırmasın diyelim.
Cümlesini amin.
Rabbim bol kazançlar versin.
Abi teşekkür ederim. Sağ olun.
Şöyle bir ayakta mı başlayalım?
Bir fotoğraf alalım.
Bir.